Değerli oyuncu adayları, değerli tiyatro severler, herkese merhaba. Eğer oyunculuk mesleğini gerçekten seçmek istiyorsanız bu sorunun cevabını çok iyi bilmeniz gerekiyor. Soru da şudur ki, oyunculuk mesleğinin diğer mesleklerden ne gibi farkları vardır? Öncesinde nacizane eğitmeniniz olarak şunu belirtmek isterim ki, oyunculuk mesleği diğer mesleklerden ne daha üstün ne de daha aşağıda olan bir meslektir. Hatta şunu da söyleyebilirim ki dünyada yapılan birçok araştırmada şunu öğrendik ki oyunculuk mesleği gerçekten en zor meslekler grubunda yer alıyor. Bu yüzden oyunculuk mesleği inanılmaz özveri, sevgi, sabır ve gerçekten çok büyük çalışma ve disiplin gerektiren bir meslek. Bu anlamda da size diğer mesleklerle ilgili olan farkını 3 ana başlıkta anlatmaya çalışacağım. Bunlardan birincisi çalışma zamanları. Yani normalde bir kurumsal şirkette çalıştığınız zaman sabah 9, akşamüstü 6 diye tabir ettiğimiz ya da bir devlet kurumunda çalıştığınız zaman ya da belli bir şirkete bağlı belli çalışma günlerinde ya da part-time olarak belli zamanlarda çalıştığınız zaman öyle ya da böyle mutlaka bir çalışma düzeniniz ve bir çalışma zamanınız vardır. Ama oyunculuk mesleğinde böyle bir çalışma düzeni yoktur. Bazen çok erken saatlerde prova yapabilirsiniz. Ya da öğlen başlayan bir prova gece yarısına kadar sürebilir. Çok geç saatlere kadar, gece 2'ye kadar, 3'e kadar prova yapmak zorunda kalabilirsiniz. Ya da bir akşam oyununuz dahi olsa, akşam oyun saatleri normalde 8, 8.30, 9'dur. Bitip eve gelme süreniz zaten gece yarısını bulacaktır. Yani 12'den 1'den önce tekrar eve gelip uyuma şansınız pek olmaz. Normalde bir sette oynadığınız zaman normal çalışma saatine göre bile daha erken oraya gitmek zorunda kalırsınız. Yani sabahın 5'inde 6'sında kalkıp sabah 7'de başlarsınız sette çalışmaya ve eğer o gün çok fazla sahneniz varsa akşamın geç saatlerine kadar, gece yarısına kadar yine çalışmak zorunda kalırsınız. Bazen de öyle bir koşul oluşur ki dış sebeplerden dolayı sette o dizi filmde, sinema filminde ya da o reklam filminde o sahnenin hemen ertesi güne yetişmesi gerekir ya da montaja, kurguya. O yüzden de herkes sizden özel olarak bir özveride bulunmanızı ister ve yeri geldiğinde bir oyuncu bu anlamda 15-20 saat, bazen 24 saat, yani bir tam gün, hatta bir tam günden daha fazla çalışmak zorunda kalabilir. Hem de uykusuz bir şekilde. Bu yüzden şunu çok belirgin bir şekilde ifade edebiliriz ki oyunculuk mesleğinin belli bir çalışma zamanı ve saati yoktur.
İkinci konu çalışma koşulları. Çünkü çalışma koşullarında insanlar diğer meslek gruplarında hani belli bir düzene sahiptir. Nedir mesela onlar? İşte bir takım ihtiyaç molaları vardır, yemek araları vardır ya da çalışma ile ilgili bazı özel disiplinleri vardır. Ama oyunculuk mesleğinde çalışma koşulları çok farklıdır. Yine yeri geldiğinde sette bir sahne yetişmek zorunda kalırsa ya da bir tiyatroda bir provada bir sahne almak zorunda kalırsanız ya da turnede yoldayken bir oyuna yetişmeye çalışıyorsanız bütün düzeniniz değişebilir. Yani yemek molası çok ertelenebilir, çok geç saatte yemek yemek zorunda kalabilirsiniz ve saatlerce aç kalabilirsiniz. Yeri geldiğinde yine sette dışarıda bir dış çekimde bir sahne çalışırken çok üşüyebilirsiniz ama o sahnenin çekilmesi gerekiyordur ve siz de buna bir oyuncu olarak katlanırsınız. Bu yüzden çalışma koşulları olduğunda baktığımızda aslında oyuncunun gerçekten diğer meslek gruplarından birçok örneğine göre çok daha fazla özveride bulunması gerektiğini görüyoruz. Yani oyunculuk mesleğinde oyuncu gerçekten yeri geldiğinde açlığa, susuzluğa, yorgunluğa, uykusuzluğa, hatta ve hatta hastalığa bile katlanmak zorunda kalır. Neden? Çünkü bir işte çalışıyorken eğer çok hastaysanız bir rapor alabilirsiniz, iş yerinden izin alabilirsiniz ve evinizde istirahat edebilirsiniz. Ama bir tiyatro oyununuz varsa ve o gün sette çok önemli sahneler çekilecekse ölüm kalım gibi çok önemli konular dışında mutlaka o tiyatro oyununa gitmek zorundasınız. O sette o gün o sahneler çekilmek zorunda ve siz de o sete gidip çalışmak zorundasınız. Yani oyunculuk mesleğinde hastalık diye bir durum pek söz konusu değildir. Yeri geldiğinde bu anlamda oyuncu sete gider ya da tiyatro oyununa gider, kendisine iyi bakar, bir şekilde idare eder, o sahneye çıkar ve elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Yani oyuncu için hastalık bile bir mazeret olamaz. Bu yüzden de şunu söyleyebiliriz ki oyunculuk mesleğinin çalışma koşulları gerçekten çok farklıdır. Üçüncü konuysa yine çok önemli bir konu. Çünkü oyunculuk mesleği bir yaşam tarzıdır. Yani normalde herhangi bir meslek grubunda mesleğinizi icra ederken ne bileyim işte sabah 9 akşamüstü 6 olduğunda işiniz biter. Ya da çalışma zamanınız bittiğinde işiniz bitmiştir. Ama oyunculuk mesleği öyle değildir. Çünkü oyuncu sürekli kendisini geliştiren, yenileyen bir karaktere sahiptir. Sürekli bir şeyler okur, bir şeyler izler, gezer, tecrübeler kazanır, yeni şeyler keşfeder ve sürekli yeni bir şeyler katmaya çalışır hayatına.
Bu anlamda da şunu çok açık yüreklilikle söyleyebilirim ki, oyuncu için meslek sabah kalktığı andan itibaren gece yatağına uzandığı ana kadar hep yanında taşıdığı bir meslektir. Bu yüzden de oyunculuk sürekli sizle birlikte yaşayan, sürekli kendisini geliştiren, değişen ve büyüyen ve sizinle birlikte hareket eden ve sizinle birlikte o oyunculuk hayali içerisinde yer alan bir yaşam tarzıdır.